Selam sevgili Aslan Burcu kadınları, nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Bugün çünkü sizlerle ne yapıyoruz? Aslan Burcu kadınlarını Eylül ayında hangi enerjiler bekliyor? Kartlarımız bize neleri tavsiye edecek? Neleri yap, neleri yapma diyecek. Bunları yorumlayacağım sizler için. Dilerseniz on tane farklı destem var. Gelin hep birlikte kartlarımızı karıştırmaya başlayalım ve yorumlara başlayayım. Ve son olarak klasik tarot destesini de alıyorum ve hemen başlıyoruz. Evet, bakalım doğanın ruhu bize bu ay ne söylemiş Aslan Burcu kadınları için? Gölün ruhunu getirdi. Sessizlik dedi. Sessizlik hüküm sürüyor. Durgun ve durağan bir dönem yaşanıyor. Göl bu sessizlikte büyük bir mana barındırıyor dedi. Zeka kartı geldi. Yorgun hissetme gelmiş. Belki de o yüzden sessizlik hüküm sürüyordur sevgili arkadaşlar. Çok mu çalışıyorsunuz acaba? Satürn geldi. Disiplin engellerle karşılaşmış olabilirsiniz. Veyahut da Eylül ayında da karşılaşacak olabilirsiniz. Bir de sorumluluk artışından da bahseder.
Ama hemen yanına bakın Aslan Burcu'nun kartı gelmiş bile. Gördünüz mü? Ne gelmiş? Güçlenme getirmiş bize. Ateş, eril ve sabit. Hava sekizlisi yani kılıç sekizlisini de getirmiş. Kapanı kısılmışlık yanılgısı. Yanılgı diyor dikkat ederseniz. Özgüven eksikliği, harekete geçmekten korkmak demiş. Sanırım burada yorgun hissetmek, kapana kısılmışlık hissi ve gölün ruhu, bunları hani hepsi bir de e, disiplin ve engeller, zorlayıcı olaylar diyor. Eylül ayında birazcık bunlara maruz kalınabilir. Bakalım diğer kartların enerjisi nelermiş. Kararsızlık geldi. Ama buna bir denge meleği geldi. Ve altın tutan kadın geldi. Para açısından çok güçleneceğiniz bir ay olarak görünüyor. Bakın kararsızlık ve ikilem ikisi de aynı. Sonra iletişim. Nedense bir, bir kararsız, bir dengeli geldi. Bir konuda kararsızlık yaşayacak olabilirsiniz. Hmm. Hüzün geldi. Mutluluk geldi. <laughs> Ve ok ve değnek sekizlisi aynı karttır. İkisi de böyle geldiler. Çok böyle birbirine koordineli geldi. Güçleneceğiniz bir ay olacak. Sessiz kalacaksınız ama zekanızı çok kullanacağınızı görmekteyim. Buna karar vereceksiniz. Zeki davranmaya karar vereceksiniz. Zorlukların üstesinden zekanızla başa çıkacaksınız. İletişiminiz süper olacak. Sanki bir ikizler burcu etkisi aldım burada. Her nedense. E, hüzünün yanına mutluluk vermiş. Birbirine ekarte etmişler. Ve elbette ki bu ne demek oluyor? Normal bir <laughs> durumdan bahsediyor. Tamam, çok güzel, çok güzel bir şekilde ekarte etti. Kötü gelmedi. Birazcık yorgun olabileceğiniz fiziksel veya zihinsel bir yorgunluk olabilir. Bence daha çok bu zihinsel yorgunluğa benziyor. Çünkü kararsızlık enerjisinde de olacakmış bazılarınız. Bazılarınız hiç olmayacak. Ama burada bir karar vermeniz gereken bir durumla karşılaşacağınızı söyler kartlarımız. Kesinlikle ve kesinlikle güçleneceksiniz. Bakın Aslan Burcu'nun kartı geldi çünkü buraya ve güçlenmeyi getirdi size. İstediği kadar Satürn gezegeni gelsin, sizi zorlasın, sizi güçlendirecekmiş bu olay. Ve her şeyden önce parasal anlamda elinize bol miktarda para geçecek, yatırım yapabileceksiniz veyahut da para biriktireceksiniz veya altın biriktirebileceksiniz. Bunun içine döviz de giriyor tabii ki de. <clears throat> Dilerseniz sorularımıza başlayalım. Bir işi olmayanlar durumu idare etmeye devam edecekler Eylül ayı boyunca. Bir işi olanlar ise elinizin kolunuzun bağlı olduğu bir şey yapamadığınız bir iş yerinde çalışıyorsunuz. Sebebi neymiş bakalım? Bir erkek, bir patron enerjisi, patronunuzdan dolayı olabilir, eşinizden veya babanızdan dolayı da olabilir. Bir erkek enerjisi verdi.
Peki Eylül ayında ne yaparsınız? Harekete geçer misiniz? Çok güzel bir şekilde hem de belki de bir taşınma yaşayacaksınız Eylül ayında. Aman dikkat, güzellikler sizi bulsun diyorum. Güzel bir taşınmaya benziyor. <clears throat> Peki bir ilişkisi olmayanlar, yalnız olanlar ise ailesinin desteğiyle birlikte malın, mülkün, servetin içerisinde bu eksikliği hiç görmüyor gibisiniz. Bir de şu ihtimal var, belki ailelerin tanıştıracağı birisiyle de görüşecek olabilirsiniz. Bir ilişkisi olanlar ise içinde bulunduğu durumu değiştirip dönüştürmek istiyorsunuz. Çok güzel geldi. Peki ne yapmak niyetindesiniz? Sezgilerinize çok güveneceksiniz. Sezgileriniz çok kuvvetli olacak Eylül ayında. Üçüncü gözünüze dikkat. Çok çalışacaksınız. Spiritüel anlamda çok çalışacaksınız. Ve teklif gelecek size. Şimdi e, zaten ilişkide olduğunuz bir kişi var. Çünkü on, o kategoriye bakıyoruz. Burada e, neden acaba bir emek vermeniz gerekti? Hmm. İkinizin de maddi açıdan bazı sıkıntıları varmış. Bunları toparlamak adına hani böyle bir çözüm yolu arayacak da olabilirmişsiniz. Peki evli olanlar için ise, evli aslan kadınları için ise çok güzel. Şöyle bir durum var. Ee, <clears throat> bir yerden bir para beklentiniz var. Yani sıkı sıkıya kendinizi ona böyle şey yapmışsınız, elinize tutuyorsunuz. Bir arsa satışı olabilir, bir arazi olabilir, bir ev satışı, bir araba satışı olabilir. Bir yerden bir para gelecek, siz onu bekliyorsunuz ve evliliğinizde her şeyin daha da iyiye gideceğini, e, güzel toparlayacağınızı düşünüyorsunuz. Peki platonik olanlar, ha, şimdi şöyle bir durum var. Acaba daha önce bir ilişki yaşadığınızda sonra bu platonikliğe mi dönüştü? Sanki burada böyle bir sinyal var. Hani görüşmüşsünüz, konuşmuşsunuz ama e, bu erkek sizden kendini geri çekmiş. Neden geri çektim bakalım? Tedirgin olmuş bir şeyden ve bitirme kararı almış. Neden tedirgin olmuş? Bir engel yemiş. Bir engel varmış. Bu adam uzakta olabilir mi sizden? Mesafe olarak belki hani aynı şehirde oturuyorsunuzdur da. Hani e, biriniz Beylikdüzü'nde, işte biriniz atıyorum artık ne kadar uzak, Üsküdar'da oturuyorsunuzdur. Öyle bir şey vardır aranızda, öyle bir mesafe vardır. Olabilir, belki bunlar araya girdi. Bu da görünüyor. Siz kendi kendinize göre alabilirsiniz elbette. Peki ne olur bu ay? Hmm. Siz kendi duruşunuza devam edin. Bekle, bekliyorsanız ondan beklemeye devam edin. Bunun sonucunu mutlaka çok güzel bir şekilde alacaksınız. Size gelecek olarak görünüyor bence. Alacaksınız hani ben yani böyle platoniğiniz size gelecek. Siz ona gitmeyeceksiniz olarak görünüyor. Dediğim gibi sanki daha önceden böyle bir ilişkiniz varmış.
Ama sonradan platonikliğe dönüşmüş gibi göründü. Peki ex partnerinde aklı kalanlar, ex partnerden adım var mı? Bir bayan geldi burada. Bir denge. Ha. Ex partneriniz sizden yaşça küçük müydü? Veyahut da e, yaşı yaşınıza uygun olsa bile çocuksu tavırları mı vardı bu adamın? Siz daha olgunmuşsunuz. Daha böyle e, hani e, manevi açıdan daha sağlam birilerine benziyorsunuz. <clears throat> Ama aranızda bir dengesizlik olmuş zamanında. Fakat şimdi denge tekrardan geliyor. Bu adamın yapısı böyle. Biraz flörtöz, biraz sabırsız, sakin kalamaz, çabuk sinirlenir. Çocuksu hareketleri olabilir, biraz toy olabilir, aynı yaşta bile olsanız. Ama değilseniz de burada bir statü farklılığı verdi çünkü. Ya maddi açıdan aynı değilsiniz, ya yaşınız daha büyük, ya maddi açıdan daha büyüksünüz, ya eğitiminiz daha fazla bu kişiden. Böyle bir farklılığınız var. Bu farklılığı burada veriyor. Peki ne olur Eylül ayında? Görüşecek misiniz? Ah ne kadar güzel ex partnerler. <laughs> İşte zaten sabırsız bir erkek. Koç, aslan, yay burcu enerjisinde de olabilir bu kendisi. Yükseleni olur, ay burcu olur. Böyle e, bunu anlarsınız siz, sormuşsunuzdur zaten değil mi? <laughs> Evet. Sevgili arkadaşlar, sizlerin de yorumunuz bu şekildeydi. Umarım memnun kalmışsınızdır. Bireysel danışmanlık isterseniz elbette ki Instagram adresimden bana ulaşabilirsiniz. Seve seve sizlere ışık olmaya devam ediyorum. Hepinizi kocaman öpüyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Eylül bitti. Ekim ayındaki yorumumuzda görüşmek üzere diyorum. Hepinizi kocaman öpüyorum.